Hey yo yo, what the fucking YouTube? Bugün C S G O iki oynuyoruz. Counter Strike Global Offensive. Bu arada arkadaşlar bugün anime kızı ile birlikte oynayacağım. Bakın hatta şimdi size bir ses yapsın. Konuş bebeğim.
きゅうじゅうえんで買ったネギだし、まあいいか。
Ya yerim ben seni bak, ben de sizi çok... Görüyorsunuz arkadaşlar, bir de bana sevgilin yok diyorsunuz. <laughs> Bırakın bu işleri Allah aşkına ya. Tamam bebeğim, sakin ol. Evet arkadaşlar, maç buldu, inşallah kabul ederler. Bu LoL'de, C S G O'da falan böyle son saniye kabul eden birileri var. Eğer o sensen senin ta bildiğiniz üzere ben profesyonel bir C S G O oyuncusuyum. Bakın görüyor musunuz? Aim'i Aim transferi görüyor musun arkadaşlar? Bak aim transfer bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aim transferim harikadır. Hemen ısınalım. Bu arada arkadaşlar bak kanala abone olmuyorsunuz. Oğlum abone ol, kırarım o kaleni bak. Olur arkadaşlar öyle ısınma ısınma. Ben Desert Eagle'la on numara oynarım arkadaşlar. İnanmıyorsanız izleyin beni. İzleyin beni. İşte bu arkadaşlar. Giriş vay güzel, giriş güzel olmuş. Ya sanki hiç, C S iki çıktıktan beri hiç oynamadım da size burada şey yapıyorum. Oynadım arkadaşlar, iki üç el oynadım. Hello. Hello my friend. Şunların sesini kısalım da arkadaşlar. Rekabetçi girdim arkadaşlar bu arada. Geçen sezon bu ne? Kullanalım bakalım. B'deler mi? Okay, I'm coming bro. Shut the fucking idiot. Just watching. Adamım resmen şov yapıyorum, şov. Arkadaşlar bu arada harbiden de iyi oynadım ya. Harbiden sağlam oynadım yani. Sağlam oynamadım ya. Şimdi çok dürüst olun ve dürüst bir şekilde cevap verin. Çok sağlam oynamadım mı? Bence on numara oynadım. Tak tak tak. üç one shot. Hemen. Hemen bakalım. Bak şurada adamlar var. Benim buradaki taktiğim nedir biliyor musunuz arkadaşlar bak. Orada adam var. Lan! Ya hayallerim darmadağın oldu yemin ediyorum ya. Ne güzel size taktiğimi gösterecektim, olmadı. O da bulamadım.
O da bulamadık.
Ne alalım ne alalım. Yani bu el eko kalmamız lazım, o yüzden Deagle şey yapacağım. Bir tane de sis alalım. Bu arada arkadaşlar eğer C S G O, Valorant, LoL tarzı oyunları daha çok çekmemi istiyorsanız alt taraftan kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Abone ol, kırarım o elini. Abone ol oğlum. Ol lan.
Ananın am sikeceğim sen ben oğlum ya. Of. Bu arada arkadaşlar tam tamına yüz altmış abone olduk. İşte bu. Teşekkür ederim abone olanlar, sizi seviyorum bebeğim. Galiba bu oyunu kaybedeceğiz arkadaşlar ya. Bir ihtimal yani. Bir ihtimal kaybedebiliriz. Çünkü biliyorsunuz yani tek başıma oynayın, oynasam bile Fransa bizi istemiyor. O zaman gelin size bir S S G show yapayım. Görüyorsunuz tam tamına iki bin, iki bin lira değerindeki çıkartmalarım bunlar. Bakın arkadaşlar, benim taktiğim her zaman budur bak. Şuraya ya bırakın da birazcık şov yapalım ya. Video çekiyoruz burada, adamlar full focus oynuyor lan, sanki global olacağım pezevenk. Arkadaşlar bu arada bin abone olmamıza tam tamına sekiz yüz kırk kişi kaldı. Arkadaşlarınıza gönderin, TikTok'ta paylaşın, bu adam çok komik deyin. Destek olan herkese ileride ünlü olursam hiçbirinizi unutmayacağım.
Kral siktir git vallahi.
Kaç param var şimdi benim? üç bin. Neyse bu el eko kalalım. Bu el bir eko kalalım arkadaşlar. Ha dur bir daha bir daha sis bombası attım. Unnos, Annos taklidi yapacağım arkadaşlar. Hemen arkadaşlar arkalayalım bunları. <laughs> Dostum ben bu oyunu harbiden oynuyorum ya. Oğlum bak ananı oğlum seni vuracağım. Amına kodumun çocuğu. Tilt etti peze. Sabahtan beri pik atıp duruyor bana. Amcık. Not alın bunu, o adamı öldürmezsen benim adım da Emirhan değil. İzle şimdi. Nerede? Tamam. Gel. Gel bakalım. Tamam, flash'ı da aldım arkadaşlar şimdi. Ay sis bombasını. Şimdi bunu nasıl taklidi yapacağız ona göre. Evet arkadaşlar C S iki çıktı. Hemen sise bakalım. Nasılmış acaba? Çok merak ediyorum. Ha, ha, inanamıyorum. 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 <laughs> Dostum bu oyunu oynuyorum amına koyayım. Ah be. Ama iyi oynadım arkadaşlar. Gerçekten de takımına katmak isteyen e-spor takımları varsa Instagram D M'den ulaşabilirler yani.
Kral siktir.
Neyi bekliyor bu yarrak kafalı? Gerizekalı tam bir aptal. O kadar bekledi. Adamın yarısı geçti hala sıkmadı oğlum. Kabiliyet. Ne dedim hiç bilmiyorum. Umarım kötü şey dememişimdir. Hani Recep Tayyip Erdoğan.
Ya senin ananı götünü. Ya A W P ne oğlum? Al taramalı oğlum, hiçbir emin yok. Güvenmiyor mu kendine? A W P ne? Ezikliktir A W P ya. Siz A W P oynamayın arkadaşlar. Sizin eğiminiz güzel. Taramalı oynayın, tüfek oynayın. Tamam mı? A W P ezikliktir. A W P oynamayın. A W P eziklerin işidir. Sen ezik değilsin. Bak sen ezik değilsin. Right right idiot. Annost. Sıkıntı çıkacak şimdi bak. Kavga edeceğiz seninle. Bağırıyorsun öyle inanamıyorum inanamıyorum diye. Kandırma lan milleti. Evet arkadaşlar, tekrardan bir bakalım sis bombasına. <gasps> İnanamıyorum. İnan. Ya hocam tek başıma oynuyorum yemin ediyorum, şuraya bak ya. İki vurmuşlar amına, hiç vurmasaydınız daha iyi. Tamam hocam siz kaşındınız. Bunu hiç yapmak istemiyordum ama ben eğer ben eğer oğlum susturucu çıkartıp şov yapacaktım ya. Oo şimdi ayarlara kim girecek? Neyse arkadaşlar. Şimdi Berk Rip Tepe olacağım. İzle şimdi babayı. O can, onun canı yok. Onun canı yok aganiga. Bak piki izliyor musun piki? Hop. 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 Bak. Yat aşağı amına kodumun çocuğu. Yat aşağı sen sen de. Oğlum ben onu ölü zannettim. Vallahi billahi ölü zannettim ben onu ya. Gerizekalı oğlum, bizim takım harbiden salak ya. Ulan mis gibi vuruşlar yaptım. Ama gören yok aga işte, gören yok bu çocuğu yani. Bu çocuğu gören olsa hani çok farklı yerlerde olacak da. Oğlum vur bir tane vur ölecek bro. Hay senin ben götün. Oğlum takımda ben ya... Ya bir takımda en çok ben vurmuşsam zaten o takım geri zekalıdır yani. Şaka yaptım arkadaşlar, aim'ime güveniyorum. İsteyenler yorumlarda V S yazsın. V S de atarız yani, hiç sıkıntı değil. Ama tabii götü yiyen olursa tabii. Şimdi hani gördünüz benim vuruşları. Birazcık korkmuş olabilirsiniz. Hop fake'i attık arkadaşlar. Öl orospu çocuğu.
Hay atacağım flash'ı. Orada. Oğlum bu A W P sevdanız ne sizin ya? Ha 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 diyor bir de anasını bacısını. Oğlum evde biri mi var lan? Neyse sevgilim birazcık nasılsın ya? Hiç konuşmuyorum bayağıdır. Konuş bakalım bebeğim.
きゅうじゅうえんで買ったネギだし。
<laughs> Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
まあいいか。
O senin güzelliğin.
あ、いやん。
Tamamdır.
急ぎでなかってね。
A W P oynuyorsunuz ha. Gel buraya. Demek A W P oynuyorsunuz ha. Gel o zaman buraya. Ya A W P oynuyorlarsa S S G ile karşılık veririm aganiga. Ben öyle A W P kullanıp da kendimi ezik düşürmem. İzleyin şimdi şovu. Sadece şovu izleyin. Just watching. Hayır. Sakin ol. Just calm down. Sadece bir oyun yani. Fazla abartılacak bir şey yok. Tam bir gerizekalı bak. Yemin ediyorum beş vuran adama silah atıyor, bana atmıyor. Harbiden de kafanı sik. Ya beş vuran adama silah atıyor, bana atmıyor. Harbiden. Ya ananı sikerim, gel lan buraya. Orospu çocuğu. Ama iyi olmuş arkadaşlar yani C S iki böyle hani haritaları parlamış ya, o birazcık güzel olmuş. C S G O'da ben adam göremiyordum, göremeden ölüyordum amına koyayım. En azından parlaklık iyi olmuş yani. Evet arkadaşlar bugün, evet arkadaşlar şimdi Ezel oluyoruz. Yani Ezel zaten gördüğünüz gibi hani dağdayız. Ezel olduk, şimdi birazdan da şarkı söyleyeceğim. Oğlum Ezel hangi şarkıyı söylüyordu ki? Yeteneğin izledi kodu. Kodu. Kodumu. Bu ne oğlum, ben bile daha güzel tasarlardım ya. Oh! İnanamıyorum. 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 Oğlum gözümü açıp kapayınca adamlar ölüyor ya. Böyle bir şey yok. Aga, harbiden yok yani. Hazırsanız şov vakti arkadaşlar. İzleyin o zaman şovu. Şovu izle. Sadece şovu izle bak. Sadece izle şovu. Yani diyeceksiniz ki Annos, Berkik Tepe bunlar, sen nasıl bir vuruş yaptın? Bunları e-sporcular bile yapamıyor diyeceksiniz. Bak bir. İzle sadece, bu bir. Önden geçsin de bu salak ölürse ölsün amına koyayım. Bak ben bu çocuğu sikerim.
Evet arkadaşlar, bir şeyler yazdım, umarım görmemişsinizdir. Bu arada mister Robot gerçekten de benim fiziksel özelliklerime birebir, hani psikolojik olarak da, şizofrenik olarak da, akıl sağlığı olarak da aynı ben mister Robot. mister Robot selamlar. Baksana oğlum, adam global olacak sanki, yirmi altı vurmuş gerizekalı. Azıcık kasmadan oyna amına koyayım. İzliyorsunuz o zaman arkadaşlar. Berk Tepe'nin yapamadığı vuruşlar geliyor şimdi. Bak. Bu taktiği kimse yapmaz bak. Buradan atıyorsun. Ya adam olsaydı ölmüştü. Onu göstermek istedim sadece. Bak adam var şurada. Evet. Bu eli ben taşıyacağım şimdi. Şimdi izleyin baba boy. Ah geldi. Orada. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Patladı. İşte bu arkadaşlar. Bak ben diyorum oğlum. Ben bu oyunu taşırım dersem ben taşırım. İnanamıyorum. Lan nasıl otuz bir çekiyorduk ya? Çekemiyoruz arkadaşlar. Kaldırmışlar galiba. Ay senin atacağım flash'ı.